Ne oluyor lan? Nerede bu herif? Amirim, dün gelen çocuk yok. Kaçmış içeriden.
Yapma ya. Bak sen hınzıra. Nereye kaçmış peki?
Amirim vallahi billahi diyorum. Yeminle kaçmış çocuk. İçerisi boş.
Oğlum ciddi misin sen?
Evet amirim.
Yürü.
Orhan. Bak ben sana kaç kere söylemedim mi? Bak kaç kere söyledim. Dediysen demedin de, demediysen dedim de, dediysen demedim de. Kaç kere söyledim ben sana?
Kafam çok karıştı Reyhan. Ne dersem kurtulurum anlayamadım.
Ay delirtme beni Orhan. Evimizin dibine suç çetesi gelmiş yerleşmiş. Senin şu lakaytlığına bak.
Ne çetesi be? Çocuk suçlu, onu da yakaladık işte.
Aferin Orhan, kedi olalı bir fare tutabildiniz. Onu da elinizden kaçırmayın bari.
Yok artık. Heh.
Odada unutmuşsun.
Alo. Ne? Ne diyorsun sen be? Ne demek kaçmış?
Hii, al işte kaçmış.
Ya oğlum nasıl kaçar nezarethaneden?
Kaçmış mı Orhan?
Görünmez olmadı ya bu. Nasıl kaçmış? Ay ben sizin yapacağınız işin.
Ben daha sana şimdi ne dedim? Kaçırırsınız elinizden adamı demedim mi? Dedim mi demedim mi? Dedim mi demedim mi? Orhan! Sen böyle beni bırak git Orhan. Ya o çocuk gelip beni kaçırırsa?
Ah nerede bende o şans? Ah!
Zeynep. Zeynep kızım hazır mısın? Zeynep? Neden ağlıyorsun canım?
Öyle abla sana yazmış.
Hayda. Desene nur topu gibi bir sorunumuz daha oldu. Ya biri bitmeden biri başlıyor, biri bitmeden biri başlıyor ya.
Mehmet abi, bu mektubu okuyunca bana çok kızacağını biliyorum.
Şimdiden kızdım bile.
Hele de Sevgi ablanın gidişinden sonra seni böyle üzmeyi hiç ama hiç istemezdik. Ama lütfen bizi anlamaya çalış. Bunu yapmaya mecburuz.
Bir de siz beni anlasanız.
Seni de Sevgi ablayı da kendi anne babamızdan daha çok seviyoruz. Anne baba olmak için illaki kan bağı olması gerekmezmiş meğer. Sevmek yetermiş. Bizi kendi çocuklarınız gibi sevip kolladınız. Aile ne demekmiş sizin sayenizde öğrendik. Zeynep, Gürcan, Burak. Onlar bizim gerçek kardeşlerimiz artık. Aramıza hasret girse bile bu asla değişmeyecek. Biz 7 kişilik kocaman bir aileyiz. Sevgi abla bir keresinde bize aşka bencillik yakışmaz. Bencil bir aşk hem sizi hem sevdiklerinizi öldürür demişti. Ve haklıydı.
Bizim yüzümüzden daha fazla üzülmenizi istemiyoruz. Aramızdaki bağı koparmak için delice şeyler yapanların size zarar vermesini istemiyoruz. Ve en doğrusunun size veda etmek olduğuna karar verdik. Biz sizi terk etmiyoruz, rahat bırakıyoruz. Aşkımızı rahat yaşamak için değil, sizi rahat yaşatmak için gidiyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Lütfen birbirinize iyi bakın.
Gel canım gel. Gel bakalım. Ağlama artık, tamam mı canım?
Gittiler işte. Bizi bırakıp gittiler. Bana söz vermişlerdi. Seni asla bırakmayacağız demişlerdi.
Sen hiç merak etme. Hiçbir yere gidemezler. Hele tilki, o hiçbir yere gidemez. Hapiste zaten. Aylin ablan da onu bırakamayacağı için geri dönecektir. Göreceksin, merak etme.
Döner mi? Döndü galiba. Aylin abla.
Geldim, geldim.
Ben geldim. Merhaba Zeynep'ciğim. Aç mısın? Sana en sevdiğim pastadan aldım. Bir problem mi var?
Gel gel, içeride konuşuruz.
Ne oluyor?
Kaçınılmaz son geldi.
Ne demek şimdi bu?
Mehmet Bey, oğlunuz nezarethaneden kaçtı.
Öyle mi?
Ha, bu kadar rahat olduğunuza göre haberiniz var herhalde sizin.
İçime doğdu diyelim.
Hemen arayın içeri.
Çocukları korkutmayın.
Merak etmeyin.
Mehmet! Mehmet iyi misin?
Şş, ağlamayın çocuklar, tamam. Aylin ve Tilki iyi. Onlara bir şey olmayacak, merak etmeyin.
Mehmet Bey, son kez soruyorum. Kıvanç'ın nerede olduğunu biliyorsanız söyleyin.
Bilmiyorum.
Amirim, evde başka kimse yok. Her yere baktık.
Umarım bu işin içinde parmağınız yoktur. Gözüm üstünüzde. Haberiniz olsun. Çıkalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.